3.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ay, kapalı.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ela, biz nereye gidiyoruz?
Dede batası.
Tamam. Hadi gidelim o zaman. Evet, biz metroya bindik şimdi. Değil mi Ela? Heyecanlı mısın?
Güzel.
Kucak yok.
Güzel.
Ama dikkat et. Hadi bakalım. Evet, şimdi pazara doğru gidiyoruz, değil mi?
Olur mu?
Dönüşte alırız. Hadi bakalım. Tamam. Hadi. Ece, heyecanlı mısın? Evet. Siz önden gidin. Ela da teyzesiyle koşuyor. Biz Ece ile mız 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 geziyoruz, değil mi Ece?
Ne?
Ece biraz uyardık, değil mi Ece?
Niye?
Çünkü Ece arabalara hiç dikkat etmiyor. Değil mi Ececiğim? Artık öğrenmesin.
Arabalar benden dikkat etsin.
Hayır, sen dikkat edeceksin. Öğreneceğiz. Evet, şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Evet, şöyle bir pazar. Ece, beğendiğin bir şey varsa bakabilirsin.
Selamlar.
Bakacağız. Ay, inanmıyorum. Telefonların güzelliğine bakın. Çok güzeller. Evet, şöyle bir bakırcılara geldik. Evet, şaşırmayın, 10 TL. Değil mi kızım?
Ela de benim ucuzum.
Evet, şimdi biz pazardan dönüyoruz. Ellerimizi dezenfekte edelim önce. Ece, beğendi mi pazarı?
Evet, bir sürü şey eşya aldım.
Bir sürü şey aldık. Evet, bakacağız eve gidince.
Ben annem de kılıf aldı.
Ela, sen beğendin mi?
Ece oyuncağımı ver. Oyuncağımı.
Tamam, o zaman evde oyuncaklarımıza bakarız, tamam mı?
Ama açma. Açmak istiyorum.
Tamam, evde açacağız. Hadi bize bir hoşça kal de.
Şimdi açmak istiyorum.
Tamam, bize bir hoşça kal de, evde açalım.
Şimdi açmak istiyorum.
Şu an açamayız, evde açacağız, tamam mı?
Hoşçakalın. Anne, anne ben açacağım.